Arkadaşlar herkese merhabalar. Günlerdir beklediğiniz YouTube eğitim kampımız yayında. Bugün sizlere YouTube eğitim sektöründe devrim yaratacak kampımızı tanıtacağım. Biliyorsunuz ki yaklaşık 4 senedir YouTube eğitim sektörünün içerisindeyim ve 5 senedir de YouTube yabancı kanallardan aktif olarak para kazanıyorum. Bunun getirdiği tecrübe şu anda bende top seviyede ve şu anki konjektürde YouTube'dan para kazanmanın herkes için çok kolay olduğu dönemdeyiz. Bu kolay dönemde hazır bu kadar kişi kamp istiyorken biz de kampın en iyisini yapalım dedik ve şu ana kadar Türkiye'de olmayan, eşi benzeri görünmeyen bir kamp gerçekleştireceğiz. Gerek verdiğimiz kategorilerle, gerek içeride verdiğimiz hizmetle, gerekse birebir görüşmelerimle inanılmaz bir kamp olacağından eminim. Birazdan detaylarına geleceğim. Bizim kim olduğumuzla ilgili bilgi sahibi olmanız ve eğitimlerimizin sizlere ne kadar fayda sağladığını görmeniz için size birkaç kanalı göstermek istiyorum. En azından eğitimlerimize başarılı olan birkaç kanalı görün ki aklınızdaki soru işaretleri gitsin ya da bizi ilk defa gören arkadaşlar için de bir referans olmuş olur. Zaten geçmişteki arkadaşlar bizi çok iyi tanıyorlar. Neler başardığımızı çok iyi biliyorlar. Gelelim arkadaşlar kanalımıza. Bir öğrencimin kanalı 431 milyon izlenmiş ve 1 milyon 500 bin TL kazanmış. Şöyle başlangıç tarihinde bakarsanız benim eğitim videolarımı izlerseniz şu civarlarda bir önceki eğitimimi çıkarttım görebilirsiniz. Eğitime girdikten sonra da kanalın yükselişini, kazandığı parayı vesaire buradan net bir şekilde görebiliyorsunuz zaten. Bir diğer kanalımız arkadaşlar 204 milyon izlenmeye 860 bin TL kazanmış. Şuradan kazançlara vesaire işte son 48'e abone sayılarına bakabilirsiniz. Bir önceki kanalında abone sayısı 5 milyon 557 bindi. 3 milyon 866 binlik bir kanalımız var. 144 milyon gibi düşük izlenmeye bile 760 bin TL kazanan bir öğrencimizin kanalını da göstermek istiyorum size. Son 48'i ve buradan abone sayısını görebilirsiniz. Bir diğer kanalımız arkadaşlar 1 milyar izlenmeye 806 bin TL kazanmış. Hemen bir diğer kanalımıza geçelim arkadaşlar. 1.2 milyar izlenmeye 1 milyon 200 bin TL kazandırmış. Yine bir diğer kanalımızda 64 milyon 500 bin izlenmeye 567 bin TL kazandırmış. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere eğitimlerimiz gayet faydalı, gayet yararlı ve herkese çok iyi bir şekilde hitap eden eğitimler oluyor. Ve gerçekten yaptığımız işin sonuna kadar hakkını veriyoruz. Peki o kadar kamptan bahsettik, eğitim verdiğimiz öğrencilerimizden bahsettik. Bu kamp nasıl ilerleyecek ve zaman çizelgemiz nasıl olacak? Hemen bunlardan da bahsedeyim. Arkadaşlar öncelikle 20 günlük bir ön satışımız olacak. Bu ön satış döneminde bu videonun açıklama kısmına giderek web sitemizden YouTube kampına nasıl katılabileceğinizi görebilirsiniz. Orada zaten panel çok basit bir şekilde dizayn edilmiş ve kolay bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Satın aldıktan sonra bir 20 gün bekleme süreci var. Bu 20 günde hem biz kampa daha iyi hazırlanacağız hem de siz de bu aşamada erken kayıt fırsatlarından yararlanmış olacaksınız. Bu 20 günlük süreç geçtikten sonra web sitesinden kendi kullanıcı adı ve şifrenizle kamp hesabınıza girdiğiniz zaman sizi 15'ten fazla kategori karşılayacak. Bu kategorilerin hepsi gerçekten denenmiş, yapılmış ve şu anki YouTube konjektöründe bulup bulabileceğiniz en iyi örnekler diyebilirim. Bu kategorilerin içerisinde de 45 günlük kamp boyunca yavaş yavaş ilaveler gelecek. Tabii ki ilaveler grubumuz içerisinden olacak. 15 tane kategori vereceğiz dedik ama bu kategorileri öyle rastgele bu kategori, bu kategori, bu kategori diye vermeyeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle kategorilerin hepsiyle ilgili videolar çekilecek ve bu videolar yarım saatlik, 45 dakikalık, 1 saatlik, belki de 1,5 saatlik videolar olacak. Burada kategorilerle ilgili A'dan Z'ye kategorinin ne özelliği var? Avantajlarını, dezavantajlarını, nasıl yapıldığını, hangi yapay zekaların kullanıldığını, nasıl daha iyi hale getirebileceğinizi ve o kategorideki rakiplerin neler yaptığını sizlere güzel bir şekilde analiz ederek doğru yola ulaştırmak için en kolay yöntemi size kategori videolarında zaten girişte sağlamış olacağız. Siz bu videoları izledikten sonra kamp artık başlayacak. 2 günlük bir süreniz olacak burada videoları izlemek için ve kategorilerde karar vermek için. Burada bir de canlı yayın yapacağız. Kategorileri siz izledikten sonra kategorilerle ilgili sizlerden sorularınızı alacağız. Bazınız 2 kategori içerisinde kalacak, bazınız 3 kategori içerisinde kalacak. Ahmet bunu mu yapalım, bunu mu yapalım, bunu mu yapalım ya da bu kategoride şunu anlatmadın, bunu nasıl yapabiliriz gibi soruları alacağım ve aynı zamanda kategorilerle ilgili açıklamalar yapacağım bir canlı yayınımda. Hemen sonrasında arkadaşlar 10 günlük bir seri canlı yayın dönemine gireceğiz. Her gün neredeyse bir canlı yayın yapıp videolarınızı nasıl yüklemelisiniz, yüklerken nelere dikkat etmelisiniz, kanal nasıl açılmalı ya da kanal açtıktan sonra yaptığınız hatalar nelerdir, algoritma nasıl daha iyi çalışır ya da etkileşimler nasıl daha fazla yükseltilir gibi tamamen temel sorunlara ve bu temel sorunların yarattığı sıkıntılara net bir şekilde canlı yayınlarda değineceğiz. Sakın üzülmeyin, benim vaktim yok vesaire, işte akşam canlı yayınları oluyor demeyin. Canlı yayınların hepsi kaydedilecek ve bu canlı yayınlar gerçekten şimdiye kadar benim eğitim verdiğim dönemde en önemli kılavuz olmuştur arkadaşlar için. Bu 10 günlük süreç bittikten sonra arkadaşlar iyice siz içeriden kategorileri almış olacaksınız. Hem de bir yandan bilgileri almış olacaksınız. Sonrasında yavaş yavaş zaten videoyu yüklüyor olacaksınız. Şunu da söylemiş olayım. İçeride verdiğimiz kategoriler böyle sizi 2 gün 3 gün uğraştıracak video tarzları değil. Kesinlikle birçoğu yapay zeka ile yapılan ve kolay yöntemlerle yapılan, şu anki konjektürde YouTube'da en kolay para kazandırabilecek yöntemler ve video yapma tarzları. Ahmet, yapay zekayla para kazanma açılıyor mu açılmıyor mu vesaire gibi sorularınız olacaksa bunları hiç bana sormayın arkadaşlar. İçeride verdiğimiz kategorilerin tamamında para kazanma açılır. En kötü açılmazsa itirazla açarız ve burada tamamen garantör benim arkadaşlar. Bu konuda herhangi bir sıkıntı, sorun, endişe yaşamazsınız diyebilirim. Tüm bu eğitimleri verdikten sonra en önemli kısımlardan birisi de burası arkadaşlar. Herkesle birebir görüşme yapacağım. Yani burada biz ne yaptık? Kategorileri verdik. Eğitimi verdik. 12-13 günlük süreçte hepiniz kanalınıza 5, 6 video, 10 video, bazıları 15 video, gündeki video atan arkadaşlar 20 video yüklemiş olacaklar. Ve burada herkesle birebir kanal incelemesi yaparak kaç kişi olursa olsun kampta, ki burada sayıyı kesinlikle kısıtlı tutacağız. Atıyorum ne dedik? 20 Aralık başlangıç dedik ama çok fazla talep olursa biz başlangıcı 15 Aralık'a da çekebiliriz ve burada tamamen satın alımı kapatabiliriz arkadaşlar. Bunun da haberini vermiş olayım. Sonrasında ben katılamadım, yetişemedim gibi konular olmasın. Yani çünkü burada hem çok fazla kişinin katılmamasını sağlamamız lazım hem de katılan arkadaşlara maksimum performansı vermemiz lazım arkadaşlar. Neyse, konuyu da atmayalım. Burada bu 12-13 günlük süreçten sonra biz ne yapacağız? Birebir kanal incelemeleri ve kişilerle görüşme yapacağız. Senin ne kadar sorun varsa o gün atıyorum bir takvim ayarlayacağız. Diyelim ki Mehmet kişisi. Mehmet'te pazartesi günü saat 13'te görüşmemiz var ve orada görüşmemizi gerçekleştirip Mehmet'in kanal incelemesini yapıp tamamen yaptığı yanlışları söyleyip kanalını en iyi şekilde yönetmesini isteyeceğiz arkadaşlar. Burada da yaklaşık 2 haftalık bir zaman dilimimiz olacak. Bu 2 hafta boyunca tamamen kanal incelemelerini ayıracağız vaktimizi ve birebir kanal incelemelerini ayıracağız. Burası net nokta. Kanal incelemeleri bittikten sonra da arkadaşlar toplu kanal incelemeleri ve günlük soru cevaplara geçeceğiz. Burada zaten arkadaş gibi, kardeş gibi olacağız. Benim şu ana kadar YouTube'dan edindiğim neredeyse tüm dostluklarım bu kamplarda olmuştur. Bu kamplarda kurduğumuz samimiyetle olmuştur. Çünkü çok fazla kişi olmadığından dolayı biz de burada kişi sayısını sınırladığımızdan dolayı ve çok fazla soru cevap yayınları, kanal incelemeleri yaptığımızdan dolayı çalışkan arkadaşları her zaman yanımızda, bünyemizde, network'ümüzde bulundurmayı çok seviyorum açıkçası. Burada da çok iyi arkadaşlarla tanışacağıma, çok iyi işler yapacağıma kesinlikle eminim arkadaşlar. Burada atladığım birkaç konu var. Birincisi Telegram grubumuz olacak. Telegram grubumuzda başarı paylaşımları vesaire zaten yapacağız. Onun dışında soru cevaplar olacak. Onun dışında takıldığınız yerde sorunuzu sorabileceksiniz. 24 saat içerisinde cevabınızı alabileceksiniz gibi hizmetlerimiz de bulunacak arkadaşlar Telegram grubunda. Ama bu dediğim gibi 45 günlük bir hizmet olacak. 45 günden sonra Telegram grubumuz yine açık kalacak ama içerideki bizim aktifliğimiz biraz daha düşecek. Genelde siz kendi aranızda YouTube'la alakalı konuları tartışıp orada network'ünüzü geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Kampımız kabaca bu şekilde. Ama dediğim gibi bu anlattıklarım dışında çok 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 nitelikli ve gerçekten Türkiye'nin en iyi eğitim grubuna sahip olacağımıza eminim. Zaten benim şu anki portföyümde bulunan arkadaşlar inanılmaz deneyimli, inanılmaz eğitimli ve her gün daha fazla şey öğrenmeye istekli arkadaşlar. Burada kesinlikle sıfırdan başlayan arkadaşlar da bu kampa katılabilir ve aynı zamanda eğer profesyonelseniz ve halihazırda mesela bir kanaldan kazanıyorsunuz 100 bin lira, diğer kanaldan kazanıyorsunuz 500 bin lira. Maddi geliriniz de gayet iyi. Ama ne yapmak istiyorsunuz? Kendinizi garanti altına almak için yeni kategoriler, yeni heyecanlar, yeni ekipler kurmak istiyorsunuz. Yine burada da bizim kampımız size çok yardımcı olacak. Çünkü vereceğimiz 15 kategorinin 15'te gerçekten girip para kazanabileceğiniz, girip iş yapabileceğiniz, direkt burada fayda alabileceğiniz kategoriler. Yani bu tarz arkadaşları da yine kampımıza bekliyorum. Zaten bu 45 günlük süreçte benimle birlikte uygulayarak, öğrenerek, bütün canlı yayınlarıma katılarak, bütün soru cevaplarıma katılarak ilerleyen tüm arkadaşların başarılı olacağına ya da başarıya çok yaklaşacağına eminim arkadaşlar. Çünkü verdiğimiz kategorilerde dediğim gibi 10 numara kategoriler, aynı zamanda bizim verdiğimiz iletişim, karşı tarafa verdiğimiz bilgi, bilgiyi yansıtma tarzımızın da çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani kısacası Türkiye'de bulamayacağınız tarzda bir kamp olacağından kesinlikle emin olabilirsiniz. Ve şunu da söyleyeyim, ben sizi kampta bol bol eleştireceğim. Videolarınızı bol bol eleştireceğim. Yaptığınız içerikleri bol bol eleştireceğim. Kanalda yürütme şeklinizi bol bol eleştireceğim. Kesinlikle bu eleştirilere de açık olmalısınız. Çünkü sizin en iyi şekilde bu kamptan faydalanmanızı istiyorum. Yani umarım bu kampa katılmak isteyen herkes katılabilir ve başarılı olmak isteyen de başarılı olabilir ki başarılı olmamanız için hiçbir sebep yok benim yaptığım kamplarda. Kampı yeterince anlattığımı düşünüyorum. Bu videonun yayınlanma tarihi itibariyle 20 gün sonrasında kampımız başlayacak arkadaşlar ve şu anda da bu videonun yayınlandığı tarih itibariyle de ön kayıtlarımız başlamıştır. Açıklama kısmından web sitemize giderek kampımızı satın alabilirsiniz. Ayrıca şunları da belirtmek istiyorum. İlk ön kayıtta ilk 50 kişiye 2000 TL indirim var ve aynı zamanda benden daha önce eğitim almış arkadaşlar WhatsApp'tan yazarak da ekstra 1000 TL indirim kazanabilirler arkadaşlar. Bunu da haberini vermiş olayım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kampta görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.